Hocam nasıl konfor sağlıyor hastaya diz protezi?
Yani iyi yapılmış bir diz protezi hemen hemen her e, şeye müsaade edebilen, her harekete müsaade edebilen, her istediğini hastanın yapabileceği bir konfor sağlıyor.
Ağrı peki tamamen gidiyor mu? Mesela ameliyattan sonra hiç ağrı kalmıyor.
Gidiyor, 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 gidiyor. Hatta öyle hastalarım var ki e, ameliyat olduklarını bile aylar sonra unutuyorlar. Mesela şeyden geçerken uçağa binecek, e, şey, e, şeyden sensörden geçerken ses veriyor sensör.
X-ray. Hı hı.
Kulak küpelerini falan e, takılarını
Çıkarıyor.
O kadar.
çıkarıyor, tekrar geçiyor, gene ses veriyor.
Ha. Allah Allah diyor.
Sonra aklına geliyor, benim dizimde protez var diyor. Yani o kadar e, insanlar alışıyorlar.
Ha. İki dizi aynı anda yapılabiliyor mu?
Yapılıyor. İki diz, zaten iki dizi aynı anda yapmak faydalı çünkü ameliyat sonrası rehabilitasyon döneminde e, tek tek yaparsak sıkıntı oluyor.
Hı hı.
Bir de yaşadığı yani ameliyat sürecini hasta niye iki defa yaşasın? Çünkü bu genelde iki dizi birden e, tutuyor.
Tabii. E çünkü vücuda eşit dağıldığı için ağırlık.
Yani yüzde doksan doksan beş, evet aynen öyle. İki dizi birden tutuyor. Tek tek nadiren karşımıza çıkıyor.
Evet.
Peki
Yani bu yüzyılın bir ameliyatı.
Peki mesela hani biraz önce konuştuk ya, e, proteze uygun değil, e, yaşlı ya da diz protezinin uygun olmadığı durumlar var mı?
Hı.
Mesela hayır ben size yapamam diyebileceğiniz bir durum var mı birisi?
Yani diz açısından e, böyle bir durum yok. Ancak şu var, hastanın ameliyat olması sağlığı açısından son derece riskliyse, yani e, bugünkü teknolojiyle ne kadar önlem alırsak alalım, onun hayatını tehdit edecek bir durum ortaya çıkacaksa o zaman yapmıyoruz. Çünkü bunlar e, elektif ameliyat deniyor, e, acil ameliyat değil. Yani hayatı tehdit eden bir şey olmadığı için ne e, doktor risk almak ister, ne hasta ailesi riski almak ister.
Tabii.
Hasta da istemez. Yani sonuçta bir kalça kırığına yaklaşımımız farklıdır. Kalça kırığının hakikaten muhakkak ameliyat olması lazımdır. Olmazsa hastayı bir süre sonra kaybedeceksiniz demektir. Ama e, diz protezi öyle değil yani. E, ağrıyla da yaşar insan. Tekerlekli sandalye alır, oturtursunuz, e, onunla yaşar.
Peki bu durumda ne yapıyorsunuz? Mesela ağrı kesicilerle mi yoksa mesela oraya hani bazen bir şeyler enjekte ediyorlar.
Şimdi o e, söylediğiniz enjeksiyonları yapabilmemiz için e, hastalığın çok erken dönemleri olması lazım. Kıkırdak kaybolduktan sonra yapılan enjeksiyonların bir faydası yok. Bu arada gene bazı hekim arkadaşlar belki bana kızacaklar ama yaptıkları o P R P'lerin ve kök hücrelerin de burada hiçbir faydası yok.
Evet, onu duymak istedim. Evet.
Maalesef hiçbir faydası yok.
Hı hı.
Onu da söyleyeyim. Yani ciddi paralar karşılığında yapılan bu tedavinin e, hastalarda sağladığı konfor çok kısa süreli. Yani e, kök hücre yapıldığı zaman benim dizim tamamen iyileşecek, artık hiç proteze ihtiyacım olacak.
Ve fiyatları da çok yüksek değil mi?
Hayır, çok yüksek ve böyle bir şey yok. Yani siz kök hücre de yapsanız altı ay ile bir sene arasında gene diz eskisi gibi e, ağrımaya başlıyor. Çünkü siz kıkırdağı iyileştiremiyorsunuz. Kıkırdak iyileşen bir doku değil. İyileşen bir doku olmadığı için ne yaparsanız yapın o e, ilerlemeye devam ediyor.
Evet.
Yani siz e, ses veren bir e, menteşeye yağ sıkıyorsunuz, sesini kesiyorsunuz bir süre.
E, yine olacak.
O kadar. Yani o maalesef yok.
Evet.
Onun için e, diz içi enjeksiyonlar var. Onlar e, çok daha e, ma- maliyeti düşük şeyler olduğu için hani onları kullanıp bir süre hastayı onlarla idare etmek bana göre daha iyi.
Düşük. İdare.
Hocam çok teşekkür ederiz. Ağzınıza
Rica ederim.
Evet, çok teşekkürler.
sağlık, ayağınıza sağlık. Bizi kırmadınız, geldiniz.
Rica ederim.